Bir insan bir saat nereden gelip nereye gittiğini düşünse ne olur biliyor musunuz? Vallahi Peygamberimizin sözünü söylüyor. Min eyne ila eyne Arapça. Nereden geliyor, nereye gidiyor insan? Bunu bir saat düşünse, zihnini, aklını, idrakini, izanını, vicdanını, gönül dünyasını nereden gelip nereye gittiği sualinin etrafında bir saat düşünen adam ne yapmış oluyor biliyor musunuz? Hayrun min sittine sene. Hayrun min ibadeti sittine sene. Sittin ne demek? Arapça bir kardeş söylesin. Sittin, ses çıkmadı. 60 demek, 60, sittin. Sittin sene 60 sene demek. Yani bir ömür demek. Ümmeti Muhammed'in yaş ortalaması 60'tır. Sittin sene bir ömür anlamına geliyor. Vallahi Habibullah buyuruyor ki, nereden gelip nereye gittiğini her sabah düşünen, bir saat düşünen adamın neticesi, hasılası, üretimi, verimi nedir? 60 yıl nafile ibadet etmekten daha hayırlı bir iş yapmış olur. 60 yıl nereden gelip nereye gittiğini düşünmeden nafile ibadet eden adam mı hayırlı? Bir saat nereden gelip nereye gittiğini düşünen adam mı hayırlı? Siz söyleyin hangisi hayırlı? O bir saat düşünen adam hayırlı. Çünkü istikamet verir. Çünkü ibret alır, örnek alır, ders alır, titrer. Kendine çeki düzen verir. Nereden gelip nereye gittiğimizi bilmek zorundayız. Bunu kimya kitaplarında söylemez. Bunu fizik kitaplarında bulamazsınız. 100 sene futbol oynasanız nereden gelip nereye gittiğinizi düşünemezsiniz. Düşünceyi elinizden alıyor. Düşünemez hale getiriyor. Sizi gayesiz yapıyor, manasız yapıyor, yaratılışınızın gayesini perdeliyor, tekeliyor, parçalıyor futbol. Yaratılışın gayesini elinizden alıyor. Futbol yaratılışımızın gayesini gönlümüzden alıyor, ruhumuzdan alıyor, varlığımızdan alıyor, bizi başıboş yapıyor, manasız yapıyor. Niçin dünyaya geldiğimizi yok ediyor. Yapmayın gençler. Böyle giremezsiniz Allah'ın huzuruna. Mevlana diyor ki akşamları dikkat edin köylerde ve kasabalarda. Ezan okundu mu? Uzatmayayım çünkü.
Köylerde, kasabalarda, yaylalarda, tarlalarda, meralarda biliyorsunuz, hepiniz köy çocukları, köy insanlarısınız. Mevlana diyor ki bakın, bakın, 300 koyun, 500 koyun, 100 inek, 500 inek, neyse rakam mühim değil, sürü, adına sürü deniyor. Hayvanların bir araya gelmesine Türkçe'de ne denir siz söyleyin? Sürü. İnsanların bir araya gelmesine ne denir siz söyleyin? Cemaat, cemaat toplum denir. Hayvanların bir araya gelmesine sürü. Patateslerin bir araya gelmesine siz söyleyin. Ya Türkçeniz çok zayıf sizin ya. Ya patatesler bir araya gelirse ne denir hepsine? Taşların bir araya gelmesine denir. Ya yığın, yığın, taş yığını, patates yığını, bak yığın denir. Hayvanlar bir araya gelse, bak unuttunuz, sürü denir. İnsanlar bir araya gelse, cemaat denir. Türkçeyi de millet bilmiyor ya. Mevlana diyor ki, sürü halinde köylere, meralardan, tarlalardan, yaylalardan beraberce inen hayvanlar sürü, koyunlar, inekler, köyün ortasına indiği zaman, kasabanın ortasına veya girişine geldikleri zaman, çobanın işaretine lüzum kalmadan, o hayvanların sahibinin teker teker karşılamasına gerek kalmadan hayvanlar sürüden ayrılıp nereye gider siz söyleyin. Kimin malıysa onun evine gider. Ahırına, ağılına gider. Bak hiç gerek yok yöneticiye. Hayvanlar kendileri seçilip seçilip sahiplerini buluyor mu, bulmuyor mu siz söyleyin. Buluyorlar. Hayvan hayvan iken sahibini buluyorsa, kendisini besleyeni, kendisini süsleyeni, kendisini muhafaza edeni, kendisine yem vereni, kendisine bakım yapan insanı hayvanlar tanıyor, sürünün içine seçilip tek tek sahibine teslim oluyor da, ey insan denen varlık! Senin sahibin Allah'tır, seni yaratan Allah'tır, sana hayat veren Allah'tır, rızık veren Allah'tır. Sen niye toplumun içinden seçilip namaza gelmiyor, Allah'ın evine gelmiyor, beş vakit namaz niçin kılmıyorsun, hayvandan kötüsün diyor. Mevlana söylüyor.
Sürünün içinden seçilip sahibini bulan hayvan, günde 5 vakit namaz kılarak sahibini tanımayan insandan daha değerlidir, daha duyarlıdır, daha manalıdır diyor. İnsan kimdir dünyada? Yiyen, içen, lokantada üretilen yiyecekleri tüketen olabilir mi? Yemek içmek hususunda sadece bir şekil farkı vardır. Sen lokantada yiyip içiyorsun, hayvan çayırda. Hayatın gayesi yemek içmek olsaydı, çayırda otlayan öküzden vallahi farkın olmazdı. Öyle mi değil mi? Gençler, gençler ben size söylüyorum. Yaşlı insanlarımızın bir ayağı mezarda, bir ayağı pazarda, onlara bir şey söyleme gücüne malik değiliz. Ama siz çok önemlisiniz. Ne olur hayatınızın başında hayatınızı boşuna harcamayın. Nefsinize yazık etmeyin. Enerjinize yazık etmeyin. Allah var, ahiret var, Muhammed Mustafa var, hesap günü var. Ömrünüzü boşuna tüketmeyin. Ebedi hayatınız için çalışın. Allah'ın yolunda çalışın. Allah Resulü'nün kılavuzluğunda yaşayın. Onun örnekliğinde yaşayın. Basit şeylerin peşinde ömrünüzü tüketmeyin. Yazık ediyorsunuz hayatınıza. Elimiz, ayağımız, dilimiz, damağımız, dişimiz, tırnağımız tutuyorken, çalışıyorken Allah için bir şeyler yapınız. Şu anda dünyanın en karanlık ülkesi Türkiye. En karanlık. İçeride insanlar çatışmalı ve çekişmeli. Adalet Bakanı'nın açıklamasına göre her 4 kişiden birisi mahkemelik. 17 milyon dava dosyası var mahkemelerde, Cumhuriyet mahkemelerinde. Zavallı toplum, toplumun barışı gitmiş. Toplum kavgalı, üniversiteyle başörtülüler kavgalı, dindarlarla dindar olmayanlar kavgalı, çatışmalı, kavgalı gidiyor. Parlamentoyla millet beraber olamıyor. Millet seçim derdinde, parlamentosu söyleyin, geçim, parlamento geçim derdinde, 60 milyon vatandaş seçim derdinde. Kimse bizim derdimizi anlamıyor. Türkiye'de yaşayan her 5 kişinin biri işsiz. İşsiz. Anasından doğduğu gün bir çocuk 80 milyon borcla doğuyor. İç borç. Dış borç. Bitmiş. Hiçbir kaynak kalmamış.
Enflasyon almış başını gidiyor. Elinizin, avucunuzun ortasında bir kar topu bulundursanız ne olur siz söyleyin. Vallahi Türk parası bu hale geldi. Eriyor, eriyor, biz seyrediyoruz, böyle seyrediyoruz. Bir gavur Amerikalının 1 dolarını almak için 280 bin Türk lirası vermek zorunda olmanız zorunuza gitmiyor mu? Zorunuza gitmiyorsa kamil Müslüman değilsiniz. Ne olacak böyle Müslümanlar? Düşünmek zorundayız. Bakın ölümler çoğaldı. Ölümler çoğaldı, burnumuzun dibine geldi. Evinden çıkan adam akşama evine döner mi, dönmez mi meçhul oldu. Eminönü'nde Mısır çarşısının oradan çocuğuna oyuncak almak için giden bir kadınla çocuğu patlayan bombayla parçalandı. Haberi var mıydı? Haberi var mıydı? Haberiniz var